Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Şu an bu podcast'i size Brezilya'nın bir köyünden çekiyorum. Evet, benim kayınpederin köyüne geldik. Anneler Günü'nü kutlamak sebebiyle benim kayınpederle ve kayınvalideyle vakit geçireceğiz biraz. Yarın size şu an bulunduğum köyle ilgili bir blog videosu çekmeyi de düşünüyorum. Uzun zamandır takipçim olan arkadaşlar bu tarz podcastleri özlemiş olmalılar. Çünkü uzun bir süre bu şekilde podcast formatında gittim. Ama sonra birden reaksiyon videolarına geçtim. Ve canlı yayınlara geçtim. Reaksiyon videoları çekmek ya da canlı yayınlar yapmak daha kolay oluyor. Çünkü ne, ne konuşacağım hakkında çok fazla düşünmem gerekmiyor. Belirli bir konu başlığı olsa da zaten hazır olan içerikleri tepki verdiğim için çok fazla <laughs> çalışma gerekmiyor. Bu yüzden podcastleri salladım biraz. Bu bölümde podcastlere kaldığımız yerden devam edeceğiz artık. Bugün sizin için konuşmak istediğim konu arkadaşlar daha çok evli arkadaşları ilgilendiriyor. Ama evli olmayan arkadaşlar da bu podcast'i dinlemeli ve burada size anlatacağım şeylerden ders çıkarmalılar. Hatırlarsanız size geçenki bölümlerde burada Palmas'ta yaşadığım şehirde karımla birlikte vakit geçirdiğimiz başka bir çiftten bahsetmiştim. Bugün yine size o çiftle ilgili yaşadığımız bir anımızdan bahsedeceğim. Bu kadınla ben şu an yaşadığım şehrin üniversitesinin şehirde yaşayan yabancılara özel Portekizce öğrettiği bir kurs var üniversitede. Orada tanıştım. Amerikalı bir kadın kendisi, evli. altı yedi aylıkta bir çocuğu var karnında. Hatta bir aya falan muhtemelen çocuğu doğuracak. Kadının İngilizce konuştuğunu görünce ben de hani karımla tanıştırayım, ikimiz tanışalım dedim. Çünkü bulunduğumuz yerde İngilizce konuşan insan sayısı çok az. Bir de bizim yaşlarımızda oldukları için arkadaş olur bizlere diye düşündüm, tanıştık. Bunlar benim hatunla iyi arkadaş olmaya başladılar. Birkaç defa bunların evlerine gittik geldik. Evlerinde de bir tane havuz var. Orada yüzüp duruyoruz. Bu bahsettiğim Amerikalı kadının kocası Brezilyalı ve ikisi birden bu adamın babasının evinde yaşıyorlar. Bu evde bir kondo. Brezilya'nın her yerinde bu kondolar vardır. Yani küçük bir köyde yaşamıyorsanız bütün evlerin etrafları duvarlarla ve korumalarla çevrilidir. Burada çünkü çok hırsızlık tehlikesi var. İnsanlar burada hiç güvenmiyor birbirlerine. Hani Palmas Brezilya'nın en güvenli şehirlerinden biri olmasına rağmen evlerin etrafında sürekli güçlü güvenlik önlemleri var. Ve bu yüzden burada bir sürü kondo var. Çünkü insanlar güvenlikli apartmanların bulunduğu yerlerde yaşamak istiyorlar. Her neyse, bunların yaşadığı kondoya gidiyoruz. Birkaç defa gittik geldik. Hanımlar kendi kendi aralarında takılıyorlar. Biz de e, kocalar olarak kendi aramızda takılıyoruz. Bu bahsedeceğimiz arkadaş da gördüğüm en beta çocuklardan bir tanesi. Çocuğun suratından saflık akıyor. Ve böyle evet sürekli evet aşkım, yaparım aşkım. Bu Age of Empires oyunundaki bu köleler olur ya, hani yaparım, ederim diye takılan. Onlar gibi sürekli karının etrafında takılıyor, tamam mı? Böyle bir adam. Birkaç defa evlerine gittik. Yani gözlemlediğim senaryolara, sahnelere gerçekten çocuğa içim acıdı. Sürekli düşünün böyle evde sürekli size emir veren, şunu yap, Bunu yap, bulaşıkları yıka, çamaşırları astın mı? Çamaşırları niye asmadın? Sana çamaşırları asmanı söylemiştim. Kadın bayağı bizim yanımızda kocasına çamaşırları niye asmadın diye ayar çekiyor yani, böyle bir profil. Gerisini siz düşünün. Daha önceki podcastlerde sıklıkla vurguladığım bir nokta var. Birlikte olduğunuz kadını üzmekten korkmayın diye. Evet, yeri geldiğinde birlikte olduğunuz kadını bilerek, isteyerek üzmelisiniz. Onun kalbini kırmanız gereken zamanlar olacak. Ve bu zamanlar geldiği zaman bunları yapmanız çok önemli. Çünkü eğer bunları yapmazsanız karınız size karşı olan saygısını kaybedecek ya da kız arkadaşınız işte ve size karşı hep haddini aşabileceğini düşünecek. Buna biz kırmızı hap camiasında shit test de diyoruz arkadaşlar. Sevgililik döneminde de zaten alıştığınız shit test evlendiğiniz zaman oldukça daha fazla artmaya başlıyor. Neden? Çünkü kadınla aynı evde yaşıyorsunuz, sürekli birbirinizi görüyorsunuz. Sevgiliyken shit testlerle baş etmek kolay. Çünkü en kötü kız canınızı sıktığı zaman iki üç gün bir kayboluyorsunuz ortalıktan. Mesajlarına cevap vermiyorsunuz ya da geç cevap veriyorsunuz. Kendi hayatınıza odaklanıyorsunuz. Ondan sonra kız zaten kara kara düşünüyor ne yaptığıyla ilgili ve sizi özlüyor. Bu yüzden daha iyi davranıyor. Ama evlendiğiniz zaman bir kadınla aynı evde yaşıyorsunuz ve sürekli aynı yerdesiniz. Gece işten çıktığınız zaman geldiğiniz evde hep o olacak. Gece yatağınıza, yastığınıza kafanızı koyduğunuz zaman hep onunla aynı yerde olacaksınız. Onu göreceksiniz yani. Yani kadınla geçirdiğiniz vaktin seviyesi arttığı zaman doğal olarak shit testlerin seviyesi de ve sürekliliği de artmaya başlıyor. Bir de bunun üzerine hamileliği eklediğiniz zaman ortaya felaket kokteyli tarzı bir şey çıkıyor. Kadınlar karmaşık ruh hallerini ve duygusal gelgitlerini her zaman size karşı saygısızlık yapabilmek için, sizi domine edebilmek için ve size istediğini yaptırıp sizi çerçevesi altına alabilmek için bir bahane olarak kullanacaktır arkadaşlar. Ve bu özellikle hamilelik döneminde aşırı artan bir şey. Kadınlar hamileliklerini de birlikte oldukları erkekleri domine edebilmek için bir silah olarak kullanıyorlar arkadaşlar. Özellikle şu an bu hikayede ele alacağımız kadın. Hani normalde biraz saf olan ama yüzüne tükürdüğünüzde ya Rabbi şükür diyecek kadar da aptal olmayan, o kadar iyi diş edilmemiş erkekler normalde az çok doğru düzgün olmasa da bir nebze çerçeve yönetiminde başarılı olsalar da bu hamilelik yaşandığında arkadaşlar adamların eli ayağı birbirine karışıyor. Çünkü bir baba oluyorsunuz ve bunun ruhsal farkındalığıyla meşgulsünüz. Bir de sevdiğiniz kadının karnında çocuğunuz olduğu zaman iyice evhamlı ve pimpirikli birisine dönüşmeye başlıyorsunuz. Bu aslında erkeğin koruma içgüdüsünden gelen bir şey. Fakat bazı kadınlar bu erkeğin koruma içgüdüsünü ona karşı bir silah olarak kullanabiliyor arkadaşlar. Zaten normalde de kadını pedestalize etmeye müsait bir adamsanız, onun ponçik kalbi, ponçik duyguları kırılmasın, üzülmesin diye her istediğini yapan, aranızda yaşanan o duygusal gerginliği kararlı bir şekilde sürdürebilen ve sakinliğinizi koruyabilen bir, e, koruyamayan bir adam olduğunuzda, Çok kolay manipüle edilebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu hikayedeki arkadaşımız da aynen böyle bir tip. Karısı hamile diye, o hassas diye, karnında çocuğunu taşıyor diye, o üzülmesin, kırılmasın, darılmasın diye, kötü ruh hali bebeği etkilemesin, aman bir şey olur düşük yapar korkusuyla. Birden kadın adama ana bacı küfür etmeye başlasa ağızlarını açamayacak adamlara dönüşmeye başlıyorlar. Şimdi size bunu bu çiftle birlikte yaşadığımız anıyla çok güzel bir şekilde ne demek istediğimi anlatacağım. Oturuyoruz abi, takılıyoruz, yüzüyoruz. Şimdi bir çocuk havuzu var, bir de büyük havuzu var. Klasik biliyorsunuz. Şimdi hanımlar ve bu Amerikalı kadının kocası, adamın adı Daniel bu arada. Daniel orada oturuyorlar. Muhabbet ediyorlar kendi aralarında. Ben de büyük havuzda yüzüyorum. O gün spor salonuna ekmişim. O gün boşa gitmesin diye birkaç defa kulaç atıyorum. Yüzmek acayip etkili oluyor bu arada. Kas gelişimi açısından. Yani böyle bir beş altı defa bir havuzun başından diğerine gidip geldiğin zaman bana bayağı bir full body antrenmanı yapmışım gibi koyuyor. Neyse geldim küçük havuzun oraya. Bu kadın tam oraya gelirken benden telefonunu istedi. Ama telefonunu isterken bu kadın Amerikalı ya, adımı doğru düzgün telaffuz edemiyor. Zafir, telefonumu getirir misin Zafir diye <laughs> bana seslendi, tamam mı? Ben de dedim ki getiririm ama adımı doğru düzgün telaffuz edersen dedim. Ondan sonra kocası birden pat diye atladı. Eğer o senin adını doğru düzgün telaffuz edemezse sen de ona Hansi de dedi. Kızın adı Hansi bu arada. Ama kocası bana o sana Zafer, Zafir demekte ısrar ederse sen de ona Hansi de dedi, tamam mı? Sonra karı ilk başta birden böyle Daniel diye trip attı kocasına. Ben başta şaka yaptığını zannettim. Bir de adamın e, ismini nasıl telaffuz ettiğini anlayamadım. Bir daha sordum. Bir daha söyledi, bir daha söyleyince daha da sinirlendi. Böyle birden karı havuzun içerisinde kriz geçirmeye başladı. Sinir krizi geçiriyor böyle. Ben o arada kadın hala şakalaşıyor, trip atıyor falan zannediyorum. Öyle olunca ben de işi <laughs> yumuşatırım diye gülmeye başladım. Ben gülünce karım da gülmeye başladı. Hepimiz gülüyoruz normalde. Sonra bu karı birden kafayı yedi, kalktı, ağlamaya başladı. Çıktı gitti birden havuzdan böyle. Köşeye gitti, oradaki taburelerden biri de oturdu, sırtını bize döndü, ağlamaya başladı. Tabii biz şok olduk. Karımla birbirimize bakıyoruz. Ne oldu lan böyle diye. <laughs> Hani ben en son birisi benimle adımla dalga geçti diye ağlamaya başladığımda en son iki yaşında falandım. Ne alaka yani? Koca kadınsın sen, biri adını yanlış telaffuz etti diye çocuk gibi ağlamaya başlıyorsun. Şimdi burada feminaziler hemen, feminaziler ve kadın düşünceli erkekler hemen ama o hamile, hamile olduğu zaman yaşadığı o hormonal ve duygusal durumları sen hayal edebilir misin ki pis erko? Bu bir kadın bir kere, onun kadınlığına saygı göster diye ağlamaya başlayacaklar. Bu hormonal muhabbetler ne zaman kadınlar söz konusu olduğunda açılsa hemen böyle sırf o kadın diye saygı göstermemiz beklenir. Ama aynı hormonal muhabbetler erkekler söz konusu olduğunda açıldığı zaman erkeğe sen adam olacaksın, sen duygularını kontrol edeceksin, sen olgun olacaksın denir. Ama nedense bu konuda erkeklere koyduğumuz standartları kadınlardan beklemiyoruz. Halbuki nasıl ki kadınlar bazı hormonal problemler yaşıyorsa ve hormonal durumları onları bazı belli başlı duygusal tepkimelere yönlendiriyorsa aynı şeyleri erkekler de yaşıyor. Bizim de hormonlarımız bizi belli başlı şekilde davranmaya yönlendiriyor. Mesela erkeğin testosteronu kadından on sekiz kat yüksektir biliyorsunuz ve testosteron çok zor bir hormondur. Stres yaratan bir hormondur. Ve özellikle çoğu genç erkeğin öfke probleminin sebebi testosterondur. Bir erkek öfke krizi yaşamaya başladığı zaman ona böyle üçüncü sınıf vatandaş, henüz maymundan, gorilden insana evrimleşememiş primat bir canlı olarak bakıyoruz. Fakat hamile kadın hamileliğini bahane ederek olgun bir bireye yakışmayacak tarzda davranışlar sergilediği zaman o kadın hamile oluyor, o kadına saygı göstermemiz gerekiyor, ona anlayışla karşılamamız gerekiyor. Söz konusu kadınların özel durumları olduğu zaman bütün dünya onlara anlayış göstermek zorunda, bütün ayrıcalıklar onların önüne serilmek zorunda. Ama erkeğin durumlarına kimse sikine takan yok yani. Neyse bu olay olduktan bittikten sonra adam birden böyle iki dakika krize girdi. Bakıyorum izliyorum suratına ne yapacağını bilemiyor. Ne oldu şimdi what the fuck amına koyayım tarzı bir duruma geçti. Sonra baktım böyle tıpış tıpış karısının yanına gitmeye başladı. Karısı orada ağlıyor. Bu adam karısına sakinleştirmeye, yamanmaya çalışıyor. Böyle yalakalık yapıyor, özür diliyor falan. Kadın bayağı iki gözyaşıyla koskoca adamı elinde oyuncağa çevirdi. Hani aynısı benim başıma gelecek bu kadar saçma bir durumdan ötürü karım bana toplum içerisinde böyle bir şekilde saygısızlık yapacak. Kalkar giderim yani, terk ederim o ortamı. Ne yaparsa ne hali varsa görsün. Ama bu kardeşimiz o an karının duygusal krizini iyi bir şekilde yönetemedi. Gidip birden karısından özür dilemeye, yalvarmaya, karısına yalakalık yapmaya başladı. Biz de yani e, gerildik böyle karımla, ne oldu şimdi what the fuck yani ne alaka? Karım da tabii hemen anladı olayı, şey diyor bana, şu an bu yaptığı şey çok uygunsuz ve çok saygısızca. Orada beş dakika kendi hallerine takıldılar. Adam e, bir güzel özür diledi, yalvar yakar. Kadını havuza geri soktu. Sonra böyle şizofren gibi hiçbir şey olmamış gibi bizimle tekrardan muhabbet etmeye başladılar. Sonra işte kocasıyla tekrardan kendi aramızda yüzmeye başladık. Ondan sonra adam bana işte olayı anlatmaya başladı. Neymiş efendim? İşte eskiden onunla bu şeyle çok dalga geçiyorlarmış. Meksika'da yaşayan bir Amerikalı olduğu için ne Amerika'ya ne Meksika'ya kendisine ait hissediyormuş. İsminin bu şekilde söylenmesi onda bu tarz çağrışımlar uyandırıyormuş. Ya bak kocan sana böyle hoşlanmadığın bir şey yaptığı zaman hani bak buraya kadar anlarım. Ama ne yaparsın? Gider yani özel bir yerde uyarırsın. Akşam eve geçtiğin zaman söylersin bunu yapma, bu beni rahatsız ediyor dersin. Yani misafirin varken ortam içerisinde böyle saygısızca bir hareket yapmazsın. Ben de bir şey demedim çocuğa hani yani tamam anladım kanka falan dedim, geçiştirdim. Hayatınızda bazı durumlar sizin kötü hissetmenize sebep olabilir arkadaşlar. Fakat nasıl hissettiğiniz, nasıl davrandığınızın bahanesi olamaz hiçbir zaman. Ancak çocuklar böyle kötü bir şey hissettikleri zaman birden kriz geçirirler.
Bağırıp çağırmaya, ağlamaya başlarlar. Olgun bireyler hislerinin eylemlerini kontrol edemeyeceği şekilde bir irade gücüne sahip olan kişilerdir. İşte karınızın insan olmanın, olgun bir birey olmanın şu kadar basit bir kriterini bile suistimal etmesine izin vermeyin. Hamile olması bir bahane değil. İnsan gibi davranacak, olgun bir birey gibi davranacak, sorunlarını olgun bir birey gibi çözmesini bilecek. Ha, bunları yapmayacaklar muhtemelen. Çünkü kadınlar her ne kadar özgür, güçlü bir birey olmak istediklerini söyleseler de aynı zamanda yeri geldiğinde on iki yaşındaki bir kız çocuğu gibi davranabilme ayrıcalığını da sahip olmak isterler. Böyle davrandıkları zaman ne yapacaksınız? on iki yaşındaki bir kız çocuğu böyle davransaydı nasıl davranacaksanız öyle davranacaksınız arkadaşlar. Onu cezalandıracaksınız. Şimdi bu kelimeyi dedim ya, şey diyecekler. Aa, pis kadın düşmanı, Zafer kadınları dövün dedi. Hayır, böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Biraz daha soğuk ve mesafeli olacaksınız. İlginizi geri çekeceksiniz. Ama bu adamın yaptığı gibi adı, kadının saygısızlığını daha fazla ilgiyle ödüllendirmeyeceksiniz. Gitsin orada köşede ağlasın, kendine gelsin, bir birey olduğunu hatırlasın, on iki yaşında bir çocuk olmadığını hatırlasın. Ondan sonra ben nasıl özür dileyeceğim, kendimi bu soktuğum aptalca sosyal durumdan nasıl çıkartacağım, bırakın onu kendisi düşünsün. Şimdi bu adamın bu ilişkide yaptığı aptallık, karısı hamile olduğu için onun aptalca ve saygısızca davranışlarına gereğinden fazla tahammül etmesiydi. Bir kadın size saygısızca bir davranışta bulunduğunda ona bu saygısızlığın bir sonucu olacağını göstermezseniz kadın bundan cesaret alacaktır ve size nasıl davrandıysa onun on katı daha fazla saygısızlık içerisinde davranmaya devam edecektir. Karınızın saygısızca davranışlarına tahammül etmeyin. Karnınızda çocuğunuzu bile taşıyor olsa kendisine yakışmayacak ayıp bir davranış yaptığı zaman onu bunun yüzüne söyleyin. Aman o benim çocuğumu taşıyor, o şu an hamile, ona sabırla yaklaşmam lazım, ona tahammül etmem lazım, onu üzmemem lazım diye aptal bir avanak gibi olmayın, kullanılırsınız arkadaşlar. O olgun bir birey, bir insan, yetişkin birisi artık. Sırf karnında çocuğu var diye ona olgun bir, onu olgun bir birey olmanın standartlarına tabi tutmazsanız o da kendisi on iki yaşında bir kız çocuğu, siz de onun babasıymışsınız gibi davranır ve yanınızda şımarır şımarır, hayatı size eziyete çevirir durur. Kadınlar diyorlar ya, biz birlikte olduğumuz adamın annesi gibi olmak istemiyoruz diye. Aynı şekilde biz de birlikte olduğumuz kadınların babası gibi olmak istemiyoruz. Sanki onlar şımarık kız çocuğuymuş gibi onların şımarıklıklarını çeken baba rolüne girmek istemiyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir anımdı. Yaşadığım andan itibaren bu güzel bir podcast konusu olur dedim. Birkaç gündür de aklımdaydı. Bu bölümde işte sizlere anlattım. Umarım özellikle evli erkekler bu anımdan bir ders çıkarabilmişlerdir. Bir de arkadaşlar bir saygısızlık yaşandığı zaman size karşı şunu da unutmayın. Ee, sonra anlatırım, evde anlatırım, güzel bir dille ikaz eder, uyarırım. Yok. Bir şey yaşandığı zaman anında onu bozacaksınız. Anında ona duygusal bir tepkime yaşatacaksınız. Etkiye karşı tepki olmak zorunda. Bu doğanın kanunu.
Karınız sizi ortamın içerisinde bozduğu zaman siz de onu bozacaksınız abi. Yok eve gidelim, eve gittikten sonra ben işte bir çay demlerim, iki insan gibi tatlı tatlı konuşuruz. Ona bunu neden yapmaması gerektiğini normal bir şekilde, mantıklı bir biçimde anlatırım. Dinlemez. Hayatta dinlemez. Çünkü o size bir etki gösterdi ama o etkiye bir tepkiyle karşılık bulmadı. Ve o etkinin daha da kötüsünü yapacak ileride. Hoşunuza gitmeyen bir şey yaptığı zaman onu içinize atmayın. Uzun süreli ilişkilerde ve evliliklerde erkeklerin en büyük sıkıntısı bu. Özellikle o kadına belirli bir süre geçtiği için çok fazla duygusal yatırım yapmış oluyorlar. Çok fazla duygusal yatırım yapmış oldukları için de onun üzülmesinden, kırılmasından, ağlamasından korkuyorlar. Ve bu zamanla belki o beni terk eder korkusuna da dönüşüyor. Böyle olunca çerçeveyi altın tepside kadının ellerine sunuyorsunuz. Kadın ilişkinin erkeği oluyor, siz de karısı oluyorsunuz. Kendinize gelin. Bu oyun hamurundan mütevellit taşaklarınızı biraz beton yapın. Ve gerektiği yerde kadına haddini bildirin arkadaşlar. Evet, umarım bu bölümden keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer bölümü sevdiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmamızda bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.